Depremde rezonans etkisi şu an ilk zemin periyodu çok düşük, yani kayalık bir zemin, yüksek katlı bina bakın hiç etkilenmiyor. Düşük katlı bina çok etkileniyor. İkincideki periyot da tam ortada, ortadaki binayı etkiliyor. Son olarak üçüncü zemin periyoduna bakın, çok yüksek, yani alüvyon yumuşak bir zemin. Yüksek katlı bina bakın nasıl etkilenecek en fazla. Evet, en fazla yüksek katlı bina ilgileniyor. Demek istediğim şu ki her binanın, her zeminin doğal bir periyodu vardır. Periyot nedir? Bir binanın ileri geri gitmesi için geçen süredir, saniyedir. Ayrıca her zeminin de bir periyodu var demiştik. Sert kayalı zeminler daha düşük periyoda, yumuşak alüvyon zeminler daha yüksek periyoda sahiptir. Yapı periyodu ile zemin periyodu aynı olursa yapı çok büyük salınımlara maruz kalıyor ve çok büyük hasarlar alıyor. Demem o ki arkadaşlar, kısacası yumuşak zeminlere az katlı, kayalık zeminlere çok katlı bina yapılması daha doğrudur. Bunların hepsinin tabii ki de kaya zemine yapılması demek değildir bu. Yumuşak zeminlere halk tabiriyle kazık çakılabilir. Sonuç olarak doğru zeminde doğru proje ile çok katlı binalardan korkmayın.